It's a beat by Flow.
Gece gece bir anda aklıma geldim. Ben de ayaklarını verdim ey, unutmam bayağı bir gerdi. Boş konuşanların hakkını verdim bak. Gece gece bir anda aklıma geldim. Ben de ayaklarını verdim ey, unutmam bayağı bir gerdi. Boş konuşanların hakkını verdim bak. Yine aklımdasın, sana sevgimi çöpe attın nasıl? Olanlar anlamsız yine bak, yine ben kapındayım ya ya ya. Ya ya ya. Ey.
Bu gece yaktım sigaramı, gözlerinde ilhamım, son sabrım, gidene dek son tavrım gibi gözlerin ormanlık. İçinde kaybolduğum zindanım, düştüm ama pişmanım. Gel bildiğim yolları arar oldum, kimi kimseye bunu sorar oldum. Ben Atlantis gibi kayboldum gözlerinde ve gözlerim doldu, hislerim oldu pişmanlık, yeni bir dert arar oldum kendime, intiharım yok sabrım. Gel bana doğ yeniden, güneşim ol kötü bir geceden. Beni duyar mısın hiç bilmem, seni görünce kendime gelemem, uyuşturucu gibi etkisi yeniden, yeniden. Yeah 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 yeah. Ey. Yeniden.